Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rıfkı Pro'yu göstereceğim. Yanımda Ali Yağız var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere Rıfkı Pro'ya tişört giydirdik. Gördüğünüz üzere. Bu da memnun herhalde. Şurada bakıyor çok değişik. Evet arkadaşlar. Bu arada yavrular yürümeye başladı hafiften.
Aynen arkadaşlar.
Hem yürüyorlar yavrular hem kuyruk sallıyorlar. Artık bir de yavaştan hırlamaya da başladılar ya. Değişik değişik hırlıyorlar. Evet arkadaşlar. Az önce işte günlük bir yarım saat öğlen çıkarın. Bir saate yakında sabah güneşe çıkarın yavrularınızı. İşte daha daha iyi olur. Gelişmeler hızlanır öyle. Like atıp abone olun. Yorum yazmayı unutmayın. Bildirim zillerini açın ki videodan haberdar olun. Bu like tuşunun ne işe yaradığını sorarsanız like tuşuna bastıkça videolar öne çıkıyor. Haydi görüşürüz.